Görsel Sanatlar dersinin araç gereçlerinin tanıtımı. Hazırlayan Ayten Dönmez, YouTube sayfası Hayatta Her Şey Var ve linki. Görsel Sanatlar dersinin araç gereçlerinin tanıtımı. Görsel sanatlar kavramı bazen bir amaca yönelik olarak bazen de estetik kaygılar ile sanatsal düzenleme eleman ve tasarım ilkelerini dikkate alıp hayal gücü, düşünce, yaratıcılık ve becerinin birleşmesi sonucu ortaya çıkan eserleri ifade eder. Bu eserler mimari yapı, resim, seramik, heykel, tekstil tasarımı, fotoğraf gibi sanat eserleridir. Görsel sanat çalışması oluşturma süreci, duygu, düşünce, gözlem, malzemenin belirlenmesi ve biçimlendirme basamaklarını içerir. Bakalım şimdi mimari yapıya bazı örnekler. Burada gördüğünüz Notre Dame Katedrali, Paris, Fransa'da bulunan dünyaca ünlü bir katedraldir. Meryem Ana'ya itha, ithafen isimlendirilmiştir. Gotik yapı ile de La Cite'nin doğu kısmında Paris'in diğer tüm önemli yapıları gibi Seine Nehri'nin kıyısında bulunur. Girişi batıya bakar. Burada değişik e, mimari yapılardan İstanbul'da bulunan birkaç örnek. Burada yine İstanbul'da bulunan başka bir gökdelen mimari yapı. Taç Mahal. Taç Mahal Hindistan'ın Agra şehrinde bin altı yüz otuz bir bin altı yüz elli dört yıllarında inşa edilmiştir. Ee, anıt mezardır. İslam türbe mimarisinin en önemli eserlerinden birisi olarak kabul edilir. Babür İmparatorluğu'nun beşinci hükümdarı Şah Cihan'ın on yedi Haziran bin altı yüz otuz bir tarihinde genç yaşta ölen eşi Ercüment Banu Begüm için o zamanki imparatorluğun başkenti olan Agra'da Yamuna Nehri'nin kıyısında yaptırılmıştır. Mümtaz Mahal'in ve bin altı yüz altmış altıda ölen İmparator Şah Cihan'ın mezarlarını barındırır. Yapı Şah Cihan'ın hakimiyeti süresinde en parlak dönemini yaşayan Babürlerin güç ve kudretini temsil eder. Hanedanın güç ve kudreti kadar Şah Cihan ile eşi Ercüment Banu Begüm arasındaki sevginin de sembolüdür. Şah Cihan'ın tahta çıkması üzerine Mümtaz Mahal adını alan Ercüment Banu, on dördüncü çocuğunu doğururken hayatını kaybetmiştir. Hükümdarın eşine duyduğu sevginin hatırasını görkemli bir anıt mezar yaptırarak teselliyi sanat ve mimaride bulduğu anlatılır. bin dokuz yüz seksen üçten bu yana UNESCO'nun Dünya Miras Listesi'nde yer almaktadır. Yılda tahmini üç milyon kişi tarafından ziyaret edilir.
Resim örneklerine bakalım. Farklı bir stilde resim görüyoruz. Bu Çanakkale Zaferi ile ilgili yaptığımız bir çocuksu resim. Burada renkli bir çalışma görüyoruz. Manzara resmi. Burada yine farklı bir stilde resim ve bir tane çocuksu resim. Seramik örneklerine bakalım. Burada bir e, seramikçinin çamurunu koymuş, daha yeni çalışma aşamasındayken görüntüsü. Yine bir tane çalışma aşamasında çamurun nasıl yapıldığı, nasıl çalışıldığını gösteren bir resim. Seramikte boyanmış bir seramik parçası görüyoruz. Yine seramikte başka bir çini örneği. Yine seramikte çini örneklerinden bir tanesi. Çini'de bilmeniz gereken genel olarak e, belirli örnekleri vardır ve e, belirli devamlı kullandıkları boya çeşitleri var. Yine bir tabak çini görüyoruz. Farklı bir örnek. Şimdi de heykel örneklerine bakalım. Şu anda çok güzel bir portre görüyorsunuz. Bakın, bu da Davut heykelinin kafasının portresi. Bu da harika bir örnek. Portreye tabii ki. Bu da çok güzel bir portre. Bakın, tam anlamında bir heykel. Tekstil tasarım örneklerine de bakalım. Bakın, tekstilde farklı farklı desenler görüyoruz. Bunları da yapan kişilere biz stilist diyoruz. Farklı bir tane daha tekstil örneklerinden. Bakın, stilistin elinden çıkan bir desen. Desen de biz bu giydirdiğimiz bayanın üzerindeki kıyafetlere odaklanarak, bakın saç stilinden tutun makyajına, giydirmesine, üst, alt ve iç kıyafetlerinin, ayakkabısına, her şeyin uyumunu sağlayan bizim stilistlerdir. Bakın, stilistlerin yaptığı bazı örnekler.
Stilistlerin çizdiği çalışmalardan sonra e, terzilere diktirerek bu e, piyasadaki gördüğümüz modayı belirleyen kişiler, stilistlerimiz ve biz mağazalara gidip yeni trendleri takip ederek aldığımız kıyafetler yine stilistlerden çıktığını görüyoruz. Bakın çok güzel bir uyum. Bluz ve pantolon, üstündeki takılar, saç, harika. Burada da farklı örnekler görüyoruz, e, kumaş desenlerine. Yine güzel çalışmalardan bir tanesi. Bakın burada kumaşı farklı modellerde nasıl kullanmışlar. Fotoğrafçılığa geçiyoruz. Fotoğrafçılıkta da gördüğümüz gibi güneşin nasıl parladığını ve bulutların pamuk gibi göründüğünü sağlayan objektiflerimiz var. Çok güzel bir örnek. Fotoğraf makinelerin önlerine koyduğumuz objektifler bu işe yarıyor. Farklı efektler yaratabilmek için. Bakın burada değişik bir efekt görüyoruz. Arka tarafı bulanık, ön tarafında da bize e, yakın olan bir e, karanlık figür ve onun gölgesi. Bakın yine fotoğraf makinenin yarattığı efekt. Fotoğraf makinenin içindeki kadrajda gördüğümüz uzaktaki manzara net, bize özellikle gösterilen arka fon ise bulanık. Bunları e, fotoğraf makinede bulunan e, objektif özelliklerinden dolayı bu şekilde görebiliyoruz. Bu da çok güzel bir resim. Bakın yine uçaktan çekilmiş bir fotoğraf. Objektifin ortasına bakarsanız iki daim birleştiği yer gayet net ama bizim resmin etrafında gördüğümüz manzara ise bulanık. Bu yine bir efekt. Görsel sanatlarda kullanılan araç gereçlere geçelim. Bakalım nelere ihtiyacımız var. Biz bazı eğlencelerde, bazı projelerimizde yüz boyasını kullanıyoruz. Evet, resimlerimizde tempera yazan yerde guaj boya, guaj boyanın altılısı, üçlüsü, temel e, renklerin bulunduğu ve on ikili, yirmi dörtlü böyle değişik sayılarda boyalar satmaktalar. Bizim e, yeterli olan üç temel renk olduktan sonra biz bütün renkleri, nüanslarını da kendilerine elde edebiliyoruz. Yine guaj boya, guaj boyanın tüplü hali. Biz bazı projelerde yine su bazlı cam boyaları kullanıyoruz.
Bazı projelerde yaldızlı sedef ve sim boyaları daha güzel efektler yaratabilmeleri için kullanıyoruz. Çünkü biz insanlar e, parlak şeylere çok takılıyoruz. Çok da seviyor gözümüz. Parlak bir e, resim, parlak bir e, kontür, e, parlak bir cisim gördüğümüzde gözümüze hemen çarptığı için ve şık göründüğü için yaldızlı boyaları kullanmayı orada çok tercih ediyoruz. Burada tekstil boyalarına geçiyoruz. Bizim daha ana sınıfından beri kullandığımız keçeli kalemlerimiz, onlar da değişiyor sayı olarak. Farklı markaların yine bize sunduğu keçeli kalemler. Kokulu taş boyası var bir de. En çok kullandığımız da akrilik ahşap boyaları. Bizim Ebru tekniğinde ise kullandığımız yine özel boyalarımız mevcut. Bakın bu da bizim sulu boya. Yine sulu boyaya bir örnek. Sulu boyalarda da çok çeşitli e, sayılarda ve markalarda sulu boyalar kullanılmakta. Ahşap boyası kullanıyoruz. Silikonlu dış cephe boyaları özellikle e, bizim evlerde, duvarlarda kullandığımız boya çeşidi. Parmak boyaları yine eğlence amaçlı. Bu oil color ise bizim e, yağlı boya. Özellikle daha profesyonel olarak kullandığımız bir boya çeşidi. Kalemlere bakalım. Kalemler de özellikle H'den başlayarak H'nin üstüne doğru H, H B, B, iki B, iki B, dört B, altı B gibi giden rakamlarda e, kalemin daha koyu yazdığını gösteriyor. H'den aşağıya doğru iki H, dört H gibi olan e, rakamlı kalemlerin daha hafif yazdığını göstermek amaçlı kullanılıyor. Resim defterleri daha ilkokuldan başlayarak bunların küçük boyut, orta ve daha büyük boyutları var. Biz tabii ki bu, bu en küçük boyutuyla başlıyoruz. Bu A dört boyutuna yakın bir boyut. Burada resim defterlerimiz artık yaşımız büyüdükçe otuz beşe elli olmak üzere farklı desenlerle karşımıza çıkmakta. Yine bir tane farklı desenli, farklı markalı ve e, kağıt gramajları farklı olan resim defterleri bulunmakta. Tuvallerimiz var. Tuvaller de boy boy değişik amaçlara göre, projelerimize göre tercih sebebi olabiliyorlar.
Tuvalin arka kısmı nasıl görünüyor? Duralit özellikle resim kağıdının altını kullandığımız için ihtiyacımız olan bir parça haline geliyor. Bunların boyutları da kağıdımıza göre değişmekte. Duralitimizin tam boyutunu görüyorsunuz. Paletlere geçelim. Paletlerinde değişik değişik modelleri bulunmakta piyasada. Bu bizim standart kullandığımız plastik palet. Ahşap palet. Değişik bir palet. Yine plastikten ama farklı model paletimiz. Bu da farklı başka çiçek şeklindeki bir palet. Su kaplarına geçiyoruz. Su kapları da yine model model değişmekte. Fırçalarımızı yıkamak için işe yarıyor. Bakın farklı bir model. Bunlar da farklı model. En çok da kullandığımız silgi. Profesyoneller özellikle e, hamur silgiyi kullanmayı tercih ediyorlar. Kara kalemlerde özellikle çok e, ihtiyaç duyuyoruz. Tonları açmak açısından. Bu hamur silgi derken bildiğiniz hamur, hamura benziyor ama silgisi. Bu da bizim standart kullandığımız silgi. Cetvellerde de plastik ve ahşap olanları var. Farklı malzemelerden metal gibi olanlar da mevcut. Ahşap olanı görüyoruz. Şövalye çeşitlerine de geçersek, şövalye bizim tuvallerimizi koyup üzerine ayakta çizebilmek için işe yarayan üç bacaklı yapılar. Şövalyelerinde çok çeşit modelleri var. Burada önüne boyalarımızı koyabileceğimiz bir gözü var. Daha da ilginç çünkü bunun çekmecesi de var, paleti de. Hepsi bir takım. Bu şövalye tipi ise okulda en çok tercih edilip kullanılan şövalye tiplerinden. Burada da okuldaki kullandığımız şövalye tiplerinden görüyoruz. Tampon sünger. Bu da farklı projeler, projelerde e, boyamızı e, tamponla sürüp e, kullanabileceğimiz farklı yüzeyler var.
Görsel sanat çalışması oluşturma süreci, duygu, düşünce, gözlem, malzemenin belirlenmesi ve biçimlendirme basamaklarını içerir. Fırçalara geçersek bunlar da çeşit çeşit yine amaca göre daha kolay boyaları sürtebilmemiz için, sonuçlar daha güzel olabilmesi için yine değişik modelleri mevcuttur. Burada yuvarlak, yaslı her türlü fırça görüyoruz. Yine inceden kalına doğru sıralanmış değişik fırçalar. Burada da en sağdan başlayarak yelpaze fırçadan, kesik fırçalardan yuvarlak, daha geniş, yaslı her türlü fırça çeşidini görüyoruz. Yine fırça çeşitlerinden farklı olanları daha geniş yüzeylerde geniş fırçaları tercih ediyoruz. Zaman kaybı olmasın, daha çabuk çalışmamız bitsin diye. Atatürk'ün sanatla ilgili sözlerinden bazıları. Bir millet sanattan ve sanatkar, sanatkardan mahrumsa tam bir hayata malik olamaz. Böyle bir millet bir ayağı topal, bir kolu çolak, sakat ve alil bir kimse gibidir. Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş olur. Sanat güzelliğin ifadesidir. Bu ifade söz ile olursa şiir, name ile olursa musiki, nakş ile olursa ressamlık, oyma ile olursa heykeltıraşlık, bina ile olursa mimarlık olur. Sanatkar toplumda uzun mücadele ve gayretlerden sonra alnında ışığı ilk hisseden insandır. Hayatta müzik lazım değildir. Çünkü hayat müziktir. Müzik ile ilgisi olmayan varlıklar insan değildirler. Eğer söz konusu olan hayat, insan hayatı ise müzik mutlaka vardır. Müziksiz hayat zaten mevcut olamaz. Müzik hayatın neşesi, ruhu, sevinci ve her şeyidir. İnsanlarda bir takım ince, yüksek ve asil duygular vardır ki insan onlarla yaşar. İşte o ince, yüksek, derin ve asil duyguları en çok duyabilen ve diğer insanlara duyurabilen şairdir. Güzel sanatların her dalı için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin göstereceği ilgi ve emek, milletin insani ve medeni hayatı ve çalışkanlık veriminin artması için çok etkilidir.
Güzel sanatlarda başarı, bütün inkılapların başarılı olduğunun en kesin delilidir. Bunda başarılı olmayan milletlere ne yazıktır. Bunlar bütün başarılarına rağmen medeniyet alanında yüksek insanlık sıfatıyla tanınmaktan daima yoksun kalacaklardır. İnsanlar olgunlaşmak için bazı şeylere muhtaçtır. Bir millet ki resim yapmaz, bir millet ki heykel yapmaz, millet ki tekniğin gerektirdiği şeyleri yapmaz, itiraf etmeli ki o milletin ilerleme yolunda yeri yoktur. Güzel insanların hepsinde ulus gençliğin ne türlü ilerletilmesini e, istediğini bilirim. Ancak bunda en çabuk, en önde götürülmesi gerekli olan Türk müziğidir. Bu ulusun yani değişikliğine ölçü, müzikte değişikliği alabilmesi, kavrayabilmesidir. İnsanlarda bir takım ince, yüksek ve asil duygular vardır ki insan onlarla yaşar. İşte o ince, yüksek, derin ve asil duyguları en çok duyabilen ve diğer insanlara duyurabilen şairdir. Hepimiz milletvekili olabilirsiniz, bakan olabilirsiniz, hatta cumhurbaşbakanı olabilirsiniz fakat sanatkar olamazsınız. Sanatkar toplumda uzun çaba ve çalışmalardan sonra alnında ışığı ilk duyan insandır. Fikirler ve devrimler sanat ile yayılır.